Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün tekrardan sizinle bir TRX egzersiziyle birlikteyiz. Bugün yapacağımız egzersiz üst sırt ve omuz egzersizi. Bu biraz önce gösterdiğim egzersiz. Bu yapacağımız egzersizin en sonunda geleceğiniz nokta olacak. Egzersizimize tekrardan ısınma egzersiziyle başlıyoruz şu anda gördüğünüz gibi. Bunun yanında size çok fazla bu konularda teknik bilgi vermek istemiyorum. Çünkü ona hiçbir şekilde ihtiyacınız yok. Sadece yapmanız gereken egzersizle ilgili bilgiler vereceğim. Bugün yapacağımız egzersizde biraz önce de söylediğim gibi sırtın üst kısmı ve omuzlar. Burada temel nokta. Tabii bunun yanında bunu yaptığımız zaman biceps ve triceps dediğimiz kolumuzun üst tarafındaki ön ve arka kolları da çalıştırmış olacağız. Ama ilk etapta dediğim gibi sırt ve omuz egzersizi olmuş olacak. Bunlara geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomuzu beğenmeyi ihmal etmezseniz seviniriz. Evet sevgili arkadaşlar, egzersizimize başlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi karşı cepheden bacaklarımızı omuz hizasında açıyoruz. Ve döneceğimiz tarafa, burada sol tarafa hareket yapıyoruz. Sol kolumuzla TRX ipimizi tutuyoruz. Sağ elimizle de üzerine onu destekliyoruz. Ve burada geriye kendimizi bırakıp sırtımızın desteğiyle kendimizi yukarıya çekiyoruz. Kendimizi yukarıya çektiğimiz esnada 60-70% sırtımızda kendimizi yukarıya çektikten sonra burada üst kol devreye giriyor. O zaman üst kol, yani biceps ve tricepsimizi de çalıştırmış oluyoruz. Burada da arka cepheden gördüğünüz gibi burada da sağ kolumuz da kendimizi yukarıya çekiyoruz. Sol kolumuzu da destek amaçlı. Ayaklarımızın hareketlerine de dikkat edin arkadaşlar. Kendimizi bıraktığımız ayağımızı ve bu şekilde tabii ki bunu yaparken aynı zamanda bacaklarımızı da çalıştırmış oluyoruz. Ama tabii ki daha az bir prosentle olmuş oluyor.
Ve burada gördüğünüz gibi üst sırt kasları, çalıştırdığımız kasları görmüş oldunuz. Burada da yan taraftan tutuş şeklimiz, kendimizi geriye bırakıp yukarıya çekme şeklimiz ve kendimizi yukarıya çektikten sonra öne doğru bir de ittirme hareketimiz var. Yani burada bütün vücudu çalıştırmış oluyoruz. Ve aynı zamanda karın kaslarımızı da çalıştırmış oluyoruz. Burada tekrardan yan görüntüden bacak hareketlerimize dikkat edin arkadaşlar. Burada gösterdiğim şey duruş şeklimiz. Karşıya doğru ve yan tarafa ipin doğrultusunda. Burada da sol elimizle kendimizi yukarıya çekiyoruz. Aynen. Evet arkadaşlar, daha önceki bazı videolarımızda da söylemiştik. Bu egzersizleri siz de yapıp bize videosunu çekip gönderirseniz memnun oluruz. Onları kendi kanalımızda da yayınlamak isteriz. Bu da bizi mutlu eder. Şimdi diğer açıdan. Burada bir de tekrardan size ipi nasıl kullanacağınızı gösteriyorum. İpi birbirinin içinden geçirip ve buradaki duruş pozisyonunu tekrar gösteriyorum. Aynen. Şu anda sağ elimizle tutuyoruz. Sol elimizle de üst taraftan kendimizi yukarıya çekiyoruz ve 80-90 derece yukarıya geldikten sonra da elimizle ön tarafa doğru ittirmiş oluyoruz. Bu yaptığımız egzersizlerle ilgili sormak istediğiniz sorularınız da olursa onları da bekleriz. Kafanıza takılan veya daha başka öğrenmek istediğiniz şeyler olursa o konuda da size yardımcı olmak isteriz. Burada kendi pozisyonunuzu zaten kendiniz ayarlıyorsunuz benim yaptığım gibi. Zaten vücut kendisi onu ayarlıyor, buluyor yani.
Ve gerçekten bu egzersiz bütün vücudu çalıştırma açısından çok güzel bir egzersiz. Şimdi de karşı cepheden görüntü. Bir de sevgili arkadaşlar, yaptığımız egzersizleri daha önceki videolarda söylediğim gibi 3x12 şeklinde birer dakikalık molayla yaparsanız vücudunuz için ideal egzersizi yapmış olursunuz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi burada bu videomuzun da sonuna gelmeye başladık. Umarım bu egzersizimiz ve videomuz hoşunuza gitmiştir. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinize iyi hafta sonları dilerim. Hoşça kalın.